Ne yaptım ben ya? Buna can mı dayanır? İnsan kendi kendine ateşe atar mı? İnsan kendine dayak atar mı? İnsan kendine çelme takar mı? Nasıl atladım ben öyle ya? Ben yaparım asistanlığı. Hah. Al yap bakalım Hayat Hanım. Al yap. Ay, kalp kırıklığından öleceğim. Kimsenin haberi yok.
Yine mi? Yine mi benim gibi elbiselerle konuşuyorsun?
Bunlardan bana bir kefen ayarlayabilir miyiz? Çünkü kendime attığım kazıklarla daha fazla yaşamam diye düşünüyorum.
Çık şuradan. Dökül.
Didem'in evlilik hazırlıkları için asistanlık yaparım diye atladım.
Oh, okey. Bu atladığın uçurum olduğunu biliyorsun ama değil mi? Tam düşüş aşaması şimdi. Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü Murat'a beni incitemeyeceğini göstermek istedim. Güçlü görünmek için.
Yavrum, sen aşkı boks ringi mi sandın? Aşk güçlü olanın kazanmadığı tek yer.
Ama ilk yumruğu ben atmadım. Murat benimle oynadığını itiraf etti. Didem'i seviyorum dedi. Ben de böyle güçlü kız rolleriyle can veriyorum usul usul.
Sen de buna inandın mı? Murat bence seni tahmininden çok daha fazla seviyor.
Kalbimde bir bıçak saplamadığı kaldı.
Seni içine düştüğü cehennemden uzak tutmak istiyor. Yalan dolan kestiği roller. Evlenmek zorunda. Ne yapsın? Hep beni sev mi desin? Yazık olmaz mı sana?
Ama umurunda değil gibi.
Çünkü aynı kumaştansınız. O sadece senin gibi elbise depolarında ağlamıyor. Kapalı kutu. Zehri içine akıyor.
Of, ne yapacağımı bilemedim ben şimdi.
Git görevini yap. Kendini onu böyle gömmeyeceksin. Hadi çık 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 çık. Gözyaşları yaptın hep elbisemi. Ne haber? Ben iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ay çok tatlı görünüyorsun. Ben de mi? Yok yani bu çok şey değil ki. Yeşil giydim. <laughs> Sen de çok kırmızısın. <laughs> Yerim seni.